Diş implantlarını yerleştirdikten sonra ortalama 2-2,5 ay, bazı durumlarda 3 aya kadar bir bekleme süremiz söz konusu. Bu neden? Çünkü kemik dokusu biraz geç iyileşen bir dokudur. Deri, diş eti gibi epitel dokusu diye tabir ettiğimiz teknik olarak dokular çok hızlı iyileşirken kemik dokuları birazcık yavaş iyileşir. Bunu şuradan hatırlayabiliriz. Bir kolumuzda ya da bacağımızda bir kırık olduğu zaman biliyorsunuz ortopedistler bunu alçıya alırlar ve belli bir süre beklerler. 1 ay, 2 ay. Neden? Çünkü kemik dokusunun kaynaşma özelliğinden dolayı. Bizim çene kemiğine yerleştirdiğimiz vidalar, bu titanyum yapay kökler sadece mekanik olarak değil, biyolojik olarak da aslında orada çene kemiğinde duruyorlar. Osteoblast dediğimiz çeşitli hücrelerin implant dediğimiz o vidanın etrafını sararak kaynaşması bir nevi o bütünleşmesi süresidir bu 2-3 aylık süre. 2-3 aylık süreden sonra bizler implant üstlerine daha önceden planladığımız protezleri rahatlıkla uygulayabiliyoruz. Ancak bazı durumlarda, direkt implant koyamadığımız durumlarda, örneğin sinüs elevasyon dediğimiz durumlar var. Yani sinüs sarkmalarında ya da implant hacminin yeterli olmadığı yatay ve dikey kemik eksikliklerinde biz kemik tozu koyup ortalama 4-5 aylık bir bekleme süresini yapıyoruz. Bu bekleme süresinden sonra implantı koyup 2-3 ay bekliyoruz. Yani özetleyecek olursak implant koyduktan sonra ortalama 2-3 aylık bir bekleme süremiz var. Ancak implant uygun olmayan çene kemiklerinin hacminin arttırılması, düzenlenmesine yönelik işlemlerde ortalama 4-5 ay bekliyoruz. İmplantı koyduktan sonra 2-3 ay daha bekliyoruz.